Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine kabristandan, mezarlıktan size nasihat. Dayı niye kabristandan yapıyor nasihat dersen, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bıçak gibi ağızların tadını kesen ölümü iyice hatırlayın. Ki ölümden ibret almamızı istiyor Allah Resulü. Evet, bunun için de kabristana gidiyoruz. Gerçi burası hani kabristan değil de sanki bir tarihi bir yer, müze gibi. Üste baktığın zaman her taraf üstü süslü de altı nasıl? Mühim olan altını süslemek. Üstünü süslemişin bir şey yaramaz ki. Altını nasıl süslersin? Allah'ın kitabına, peygamberin getirdiklerine tabi olursun. Anayasan Kur'an, yolun sünnet olursa altını süslemiş olursun ona göre yaşarsan. Yok. Ağalara, paşalara, desinlere gidenlerin, örf, şıh, şeyh dediklerine gidenlerin sonu hüsran oluyor. E, demokrasi dini, laiklik, cumhuriyet dini yaşayanlar Allah'a yarın hesap veremeyecekler. Allah bize Kur'an-ı Kerim yollamış, anayasa itaat edin diye. Bizler dışarıdan gelen İngiliz, Fransız kanunlarına itaat ediyoruz da gökten gelen Allah'ın kitabına teslim olup da ona itaat etmiyoruz. Onun için neye, kime itaat ettiğimize iyi bakalım. İtaat ibadettir. Bunu öğrenin. İtaat ibadettir. İlk itaat etmeyenlerden biri de şeytan, iblisti. Allah'ın emrine uymadı, itaat etmedi. Naletlenenlerden oldu, makamından indi aşağı. İşte davamız Allah davası olursa Allah için yaşar, Allah için ölürüz, Allah için buğz ederiz. Onun için tek çaremiz ne yapacağız abi? Bir olan Allah'ın gönderdiği kitabın içiyle amel edeceğiz. İnsanlara Allah'ın dinini anlatacağız. İnsanlara güzel yanaşacağız. İnsanlara bu dinde her şeyi başarılı bir şekilde konuşacağız. Hepinize Allah'a emanet.